Gazi Hoca, Koca Kafa Uzaktan Eğitim, E K P S kursları, Bakırköy Yedi İklim K P S kursları Gazi Hoca. on dokuz Haziran iki bin yirmi üç Pazartesi. Öncelikle herkese hayırlı haftalar dilerim. Selam alan herkese selamünaleyküm. Selam veren herkese aleyküm selam. Evet, son on beş yirmi gündür yaptığımız gibi yine E K P S S rehberlik videoları. Bu videoda E K P S S iki bin yirmi dört sınavı, sınavın soru dağılımları, soru analizleri, önemli bir kavram sınav süreleri. Bununla beraber seksen beş bin kişi iki bin yirmi iki sınava girdi. Yaklaşık otuz bin kişinin puanı hesaplanmadı. Bunun nedeni seksen bin kişide otuz bin kişi, bu bilmiyorum dünya üzerinde başka bir ülkede böyle bir oransal değer var mı? Niye insanlar sıfır çekiyor? Bunlarla ilgili temel iki bin yirmi dört sınavına girecek herkes ama herkes can kulağıyla dinlesin. Ya ben atama bekliyorum diyen arkadaşlar kenara çekilebilir. Çünkü şu andan itibaren bizim yönümüz iki bin yirmi dört. Biz öğretmeniz, biz size karşılaşabileceğiniz her türlü sıkıntılı durumdan önce karşılaşmamanız için yol gösteririz. Evet, önce E K P S S iki bin yirmi dörtte sınav nedir? Sınav genel yetenek, genel kültür bazında sorulan altmış soruluk ve çoktan seçmeli bir sınav. Sınavda beş farklı şık var. A, B, C, D, E. Ve herhangi bir soruyu eğer siz doğru bilmeyip rastgele atarsanız bu sınavda seçmiş olduğunuz şıkkın doğru olma olasılığı beşte birdir. Yani burada düz mantıkla yorum yaparsak eğer siz sınavda beş tane soruda, farklı soruda, beş tane farklı soruda rastgele işaretleme yaptığınızda bir tane doğru soru gelmesi beklenir. Ha o şansınıza göre doğru sayısı sıfır olabilir, bir olabilir, bir olma ihtimali çok yüksektir. iki olabilir, üç, dört, beş olabilir. Ama beş, dört olması için de çok çok e, kaba bir tabir belki ballı olmanız lazım. Öyle rastgele atıp da ben beş sorudan beşini de buldum diyen arkadaşlar aslında birazcık yalan söylüyordur. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki bin yirmi iki sınavına seksen beş bin kişi girdi. Puanı hesaplanan kişi sayısı elli bir, elli beş bin kişi. E peki bu otuz bin kişi nerede? seksen beş bin eksi elli beş bin eşittir otuz bin kişi nerede? otuz bin kişi bu sınavda soruları okumadan rastgele altmış sorunun altmışını da işaretleyerek sınavdan çıktı. Şimdi herhangi bir sorunun doğru olma olasılığı beşte birdi. altmış bölü beş, yani ben herhangi bir sınava girip atıyorum Çince sınavına girdim. Çince sınavında altmış tane soru var. beş tane de şıkkı var. Ben Çince'den Ç bile bilmiyorum. Ve A, B, D, E, C veya altmış sorunun altmışını da <coughs> B şıkkını işaretledim. altmış bölü beş, beş nereden geliyor? beş tane şıklı olduğu için A, B, C, D, E. altmış bölü beş, on iki tane doğrum, kırk sekiz tane yanlışım olması beklenir. on iki doğrum, kırk sekiz yanlış. Fakat Ö S Y M'nin yapmış olduğu tüm sınavlarda dört tane yanlış soru aslanlar gibi doğru çözdüğünüz şu tane bir tane doğruyu yok ediyor. Yani siz altmış sorunun altmışını da rastgele işaretlediniz. on iki tane tahmini doğrunuz kaldı veya buldunuz. on iki tane doğruyu buldunuz altmışı. Ama kırk sekiz tane de yanlışı buldunuz. kırk sekiz bölü dört. Niye? dört yanlış bir doğruyu götürüyor. kırk sekiz bölü dört, on iki tane doğrunuz gidecek. E siz zaten tahmini on iki tane doğru yapmışsınız. Ama yapmış olduğunuz tahmini kırk sekiz yanlıştan doğru sıfıra sıfır, elde var sıfır. Yani ne taban puan kaldı, ne şunu kaldı, ne bunu kaldı. Bu sınavdan sıfır çektiniz.
En basit örnek olarak en son yapılan öğretmen atamalarıyla bir tane doğrusu olan öğretmenler bile atandı. Yani sizin puanınızın hesaplanması için öncelikle ne olması lazım? Yanlış sayılarınız bölü dört, doğru sayılarınızdan az olması lazım. Birincisi bu. otuz bin kişi bu sınava elini kolunu sallayarak gidiyor. Maalesef, çünkü sosyal medyada sınavın çok basit olduğunu, bu aynı Ö S Y M sınavlarında da var. Bu aynı K P S S sınavlarında da var. Türk toplumunun seksen beş bin kişilik bir toplumdan otuz bin kişinin hayaliyle ulaşan bir sınav. Neyse. Sınavda altmış tane soru var. Bu altmış sorunun otuz tanesi genel yetenek, otuz tanesi genel kültür. Genel yetenekte Türkçe soruları var. bir ile on beş arasında. Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf. Artı dil bilgisi soruları. Ama işin yoğunluğu sözcük, cümle, paragraf. Matematik on beş soru. Ya içerisinde iki tane geometri sorusu var. Ne Türkçe'de ne matematikte yeni nesil soru tipi yok. Yani sayısal ve sözel mantık soruları yok. Genel kültür testi otuz tane. Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi, tarihin yoğunluk olan kısmı on tane. Türk kültür ve medeniyetleri üç tane. Temel yurttaşlık bilgisi altı tane. Vatandaşlık, yurttaşlık, anayasa dediğimiz kavram. Türkiye coğrafyası beş tane. Türkiye ve dünya ile ilgili genel, kültürel, güncel, sosyoekonomik konular altı tane. Toplam altmış soru. Bu altmış soru on iki farklı soru kalıbında hazırlanıyor. Bir kere lise, ön lisans, lisans olarak üç farklı eğitim seviyesi. Her seviyede görme, işitme, zihinsel, genel görme, işitme engelli olmak üzere dört farklı şekilde dört çarpı üç, on iki farklı ağırlıkta sorular yapılıyor. Yani şunu anlatmaya başlıyorum. Vatandaşlık kitabı E K P S S iki bin yirmi dört için Vatandaşlık Soru Bankası tüm adaylar için X X X yayınları deyip şöyle tek bir kitap çıkarırsanız eğer, bu kitap içerisinde on iki farklı soru kalıbının olması lazım. En azından içinde bir kısmının zihinsel, bir kısmının görme, bir kısmının işitme, bir kısmının genel görme işitme, bir kısmının lise, bir kısmının ön lisans, bir kısmının lisans olması lazım. Yani bunları yapan şu ana kadar bizim dışımızda hiçbir yayın yok. Vatandaşlık. Bakın tekrar. Ki bu kitaplar on iki farklı kitap. Tek kitap on iki farklı kitap. Burada soru bankası, bunlar da soru bankası. Vatandaşlık lisans, genel görme işitme. Vatandaşlık ön lisans, genel görme işitme soru bankası. Vatandaşlık lise, genel görme işitme. Vatandaşlık ön lisans, genel görme işitme. Bununla beraber görme, işitme kitapları da toplam vatandaşlık olarak, soru bankası olarak on iki farklı kitap. E bunların bir on iki tane de konu anlatımı olacak, yirmi dört. Bunların bir de yirmi dört tane deneme sınavları olacak. kırk sekiz farklı yayınla karşınıza çıkıyoruz. Bunlar ise tek yayınla karşınıza çıkıyor. Biz kırk sekiz farklı yayını on iki farklı kişiye ulaştırıyoruz. Yani şuradaki kitabı on iki farklı şekilde değerlendiriyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi sınavın süresi. Arkadaşlar altmış soruluk bir sınav, altmış dakikalık bir süre var. Genel görme işitme grubunda sınava girecek lise, ön lisans, lisans adayları genel görme işitme grubunda sınava girecek arkadaşlar altmış soruyu altmış dakika süre içerisinde tamamlamak zorunda. Genel görme işitme. Ama atıyorum elini kullanamayan, yani optikte işaretleme yapamayan engelli arkadaşlara talep ettikleri sürece, ki talep edin, bir işaretleyici, yeminli bir işaretleyici veriliyor. Yani siz soruya bakıyorsunuz, elinizi kullanamıyorsunuz işaretlemek için.
Soruyu okuyorsunuz. Bunun cevabı A diyorsunuz. on altı A. İşaretleyici de sizin optik formunuza on altı A olarak işaretliyor. Sınavdan işaretleyici desteği alırsanız yirmi dakika ek süre. Yani sınav süresi seksen dakikaya çıkıyor. Görmeyle ilgili bir sıkıntınız var. O zaman okuyucu talep ediyorsunuz. İşaretleyici, okuyucu. İkisini beraber talep ediyorsanız altmış artı kırk sınav yüz dakikaya çıkıyor. Ama bu sefer de okuyucu soruyu okuyor. Sizin soruyu okumanıza fırsat vermiyordu. Gerçi son zamanlarda çift e, kitapçık oluşuyor falan gibi kavramlar var. Yani okuyucu soruyu okuyor. Siz de soruyu duyuyorsunuz. Beyninizde soruyu oluşturuyorsunuz. on altıncı sorunun cevabı E diyorsunuz. İşaretleyici de o on altıyı E olarak işaretliyor. Sınav süresi yüz dakikaya çıkıyor. Ama burada ne gözünüzü kullanmak ne de işaretleyiciyi kullanamıyorsunuz. Onlar sizin yerinize kullanıyor. Ha ben işaretleyici ve okuyucu işaretleyeyim, onlar bana destek çıkar derseniz bin olayda bir tanesinde destek oluyor. Ama karşıdaki kişi bir resim öğretmeni ise, bir müzik öğretmeni ise size nasıl destek olacak? Artı iki kişi komisyonda sıkıntı yaşanabilir. Bununla beraber bununla beraber tekrar söylüyorum. Zihinsel engelli olarak sınava girecek arkadaşların kendisi okuyabilenler seksen dakika. Zihinsel engelli olarak sınava girip tüm zihinsel engelliler sınav süresi seksen dakika. Eğer kendisi soruları okuyamayacak ve işaretleyici isteyen arkadaşlar varsa bu süre yüz dakika. Doğuştan itibaren işitme engeli olan arkadaşlar cihazsız duyamıyorsa seksen dakika. Görme engelli arkadaşlar hem işaretleyici ki mantık o, hem okuyucu istiyorsanız yüz dakika.
Görme engelli olup da kendisi işaretleyebilen, yani okuyabilen, görebilen ve işaretleyebilen arkadaşlar genel görme işitmeden giriyor zaten. altmış dakika olarak değişiyor. Arkadaşlar şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu tip yayınlarda sınav pazar günleri yapılıyor. Sınavın tahmini süresi, yani tahmini zamanı yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört. on on beşte sınav başlıyor. on bir on beşte bitiyor. Her grup, işte görmeler farklı sınıflarda, işitmeler farklı sınıflarda, liseler farklı sınıflarda, ön lisanslar farklı sınıflarda giriyor. Bir de şu önemli, altmış tane soru var ya arkadaşlar. Ya ben hiç yapılmayan beş tane matematik sorusunu yaptım. Bana yüksek puan gelecek mantığı bir şehir efsanesi. Yani ortalama her sorunun puanı, bunun için sınav istatistikleri lazım. Sınavın ortalaması lazım. Standart sapması lazım. Varyansı lazım. Sınavın aralığı lazım. Sınavın modu, medyanı, aritmetik ortalaması, bir sürü kavramlar lazım. Bunlar formülsel olarak giriyor ve değerlendirme yapıyor. Ama her sorunun yaklaşık değeri bir nokta altı puan. Kabaca. bir nokta altı puan. Yani siz kimsenin yapamadığı matematikte on dördüncü soruyu çözdüyseniz buradan size beş puan gelmiyor. Buradan size bir nokta altı puan geliyor. Yani sorularda herkesin çözdüğü tarih sorusuyla kimsenin çözmediği matematik sorusu puan değerlendirmesi olarak aynı. Kabaca bir nokta altı puan. Ama herkes kırk soru yaptığında sen kırk soru yapıp üzerine beş puan eklediysen standart sapma, ortalama gibi ölçme değerlendirme araçlarından dolayı senin kırk beş sorun, kırk soru yapan eğer seksen puan alıyorsa beş çarpı bir virgül altı sekiz puan, yani kırk sekiz puan ve seksen sekiz puan alacağın yerde orada işte kırkın üzerine beş puan, ikişer puandan on puan getiriyor. Sen seksen sekiz değil de doksan puan alıyorsun.
Bu sınava giren en çok, en yüksek yapan, sorunun tamamını yapan kişi çıkıyorsa o kişiye yüz tam puan veriliyor. yüz tam puan. altmış doğru, sıfır yanlış varsa. Ama sınavda zor geldi. En yüksek yapan elli altı doğrusu, dört tane yanlışı var. dört yanlış düştü. En çok yapanın elli beş puanı var. Ha burada bu elli beş puan alana yüz puan verilmiyor ama yüz puana çok yakın puan veriliyor. doksan dokuz virgül dokuz, doksan dokuz virgül sekiz gibi. Burada ne oluyor? Standart sapma beş tane soru düşmüş oluyor. altmışın yüz alacağı yerde elli beş, doksan dokuz virgül dokuz. Bunlar çok ince hesaplar arkadaşlar. Bunlarla sizin işiniz yok. Sizin işiniz ne biliyor musunuz? İmkanınız varsa bizim kitaplarımızı alın. İmkanınız varsa bizim kurslarımıza gelin, çalışın. Biz sizlere doksan beş ve üstü puanlar aldıralım. Nedeni, nedeni çok basit. Tekrar söylüyorum. Piyasadaki kitaplar. Tüm adaylar için iki bin yirmi dört E K P S S tek kitap. X X X yayınları. Bizim setlerimiz. Ki bunlar bu sene on iki farklı vatandaşlık kitabı olarak basılacak. Yani daha da basit bir açıklaması, sizin dişiniz ağrıyor, gidip berberden diş çektiriyorsunuz. Arkadaşlar biz diş hekimiyiz. Biz E K P S S'de Türkiye'nin uzmanıyız. Biz E K P S S'de Türkiye'nin göz bebeğiyiz. Biz E K P S S'de Türkiye'nin bir numarasıyız. Bizimle çalışan her arkadaşı iki bin yirmi dört Ağustos ayından itibarenki atamalarda Allah'ın izniyle kadrolarına göndereceğiz. Bu kadar kesin ve netiz. İster yayınlarımızı alın, ister kitaplarımızı, ister online sınavlarımızı, ister online kurslarımızı, ister yüz yüze kurslarımızı. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.